Arkadaşlar şimdi Harikalar Diyarı'na geldik. Ee,
Masal Şatosu Eskişehir.
böyle kapıları kocaman nasıl yaptılar ben bile anlayamadım ama arkadaşlar.
Şöyle. Şurada herhalde uzay e, mekiği falan var.
Aa evet.
Uzay ım, aracı.
Aa bak orada uçak da var.
Evet, her şey var. Şimdi gezeceğiz. Gezdikçe parça parça video çekeceğiz.
Bakın şimdi arkadaşlar bakın. Oraya gittiğinizde bir görün şatoyu. Ee, kaleyi bir görün, şatoyu şatoyu. Bir görün. İçine bir de girelim, her şey var yani.
Çekeceğiz. O zaman görüşmek üzere. Naz. Çok güzel.
Hani şuraya bakabilir
Minicik minicik kafeler yapmışlar. Şimdi Masal Şatosu arkadaşlar şu en arkada. Aradan gözüküyor. Şurada Bilim Deney Müzesi var. Buraya geleceğiz.
miyim? Arkadaşlar şimdi Kültür Sanat Müzesi'ne geldik.
Müzesi. Anadolu Üniversitesi Kültür Sanat Müzesi'ndeyiz.
Burada neler var?
Böyle.
Bakalım neler varmış. Şuraya gidelim mi?
Çok güzel ama.
Ayaz gel.
Aa burada yapma yapıyor.
Gelin şuraya. Naz gel. Naz. Naz gel Naz. Gel Ayaz gel. Burcu arkamızda kalsın. Gel.
Anne bir gel, bizi göster.
Evet, bu Ulu Bey'miş.
Tanıyorsunuz mu?
Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bir, bir geldim buraya çok diye korktum.
Korktu.
Tövbe tövbe.
Bu kimmiş? İbni El Rüşd. Merhaba efendim.
Merhaba efendim.
Evet, burada da doğum tarihi, kim olduğunu falan anlatıyor.
Bakın bugün
Filozof, hekim, siyasetçi, kuramcı, astronom, matematikçi, fizikçi, kadın.
Gerçekten böyle mi görünüyordu acaba? Hmm, bu kimmiş?
Şir, şir, Şirvani.
Bu Fethullah Şirvani'ymiş.
Matematikçi, astronom, fizikçi, optikçi, tef- tefsir alimi.
Bu da böyle sakallı sakallı amcalar.
Neymiş?
Bu ünlü Ali Kuşçu.
<laughs> Ali Kuşçu.
Bu da Ali Kuşçuymuş arkadaşlar.
Aa evet. Bu da astronom, matematikçi, dil bilimci, kelamcı.
Evet arkadaşlar.
Hmm, evet. Hmm.
El Biruni.
Bu neymiş?
Bu da El Biruni.
Evet, Gıyasettin Cemşit El-Kaşi. Burada Kadızade-i Rumi varmış. Hmm. Bu kim? El Cezeri.
El Bu da El Biruni.
Hep böyle oturuyorlar.
Bu da El Biruni.
Bu da Aa, El Biruni. Bak kitaplarda, abinin kitaplarında bunu anlatıyorlar.
Hmm.
Matematikçi, astronom, geometrici, coğrafyacı, tarihçi, hekim, eczacı, yer bilimci. Bakın.
İsmi neydi?
Bunun adı El Biruni.
Aa bu ne abi?
İşte ne yaptılar?
Bulmuş adam diyor ki Sezeryan.
Aa. Sen kimsin?
Mesela Ömer Hayyam.
Bu Molla Lütfi'ymiş. El Farabi. Aha, Farabi de var kitaplarda. İbn Raci.
Odaya girebiliyor mu?
Evet, yarım girebilirsin odaya. Tam değil ama. Yani bakalım.
Selamünaleyküm.
<laughs> Selamun aleyküm. Müzik kuramcı mı? Oo, El Farabi. Aha, Ömer Hayyam.
Burcu. Ömer Hayyam yaşadığı dönemde Doğu'nun yetiştirdiği en büyük birkaç bilginden biri olarak kabul edilen Ömer Hayyam için zamanının bütün bilgilerini bildiğini söylenir.
Şair. Vay anasını.
Ötesi yok daha.
Tabii canım. Evet, Nasreddin Tusi. Beraber oturalım.
Şey, Alamut Kalesi alındıktan sonra Bilge Han'ın en iyi danışmanlarından biri olmuş.
Hmm.
Anneanne sana bakıyor.
yetmiş üç yaşında ölmüş. Çok güzel yapmışlar.
Nasıl Naz, beğendin mi?
Çok gerçekçi yapmışlar.
Çok güzel değil mi?
Evet.
yetmiş üç yaşında ölmüş.
Arkadaşlar şimdi e,
Burası El Harezmi. Bir şöyle girelim.
Hariz.
Bir girelim.
Evet.
Hmm. El Harezmi.
Ay göze bak, tövbe tövbe korkunç gözüküyor.
Ha?
Ben korkuyorum anne. Ben bunu
Cebri kazandıran bilginmiş. Sıfır Ayaz.
ben bunu rüyamda görsem korkuyorum.
Harezmi. Sıfırı ve X'in mucidiymiş annem.
Hı hı, evet. Ben bunu geçen gün okudum. Nerede okudum?
Ayaz'ın kitabında vardı işte bu konularda. Cebiri kazandırmış.
Evet. Cebiri bulan ilk adam.
Ayaz bak. Sıfır bak Harezmi. Ayaz sıfırla X'i bulan Harezmi.
Ha? Sıfırı. Etkisiz eleman olduğun sıfırın yanına.
Ne? Evet.
Ee, annem şu soruyu sormak istiyorum. Hem arkadaşlar hem size hem de anneme. Anne burada gerçekten tiyatro veriliyor mu?
Belki verildiği zamanlar oluyor olabilir. Şu an verilmiyor. Ama burayı böyle hazırlamışlar. Gel şunlara bakalım.
Arkadaşlar sakın <clears throat> sakın bu videodan ayrılmayın. Ee, birazdan şatoya gideceğiz.
Evet, sonra bir de hayvanat bahçesine.
Sakın videodan Mimar Sinan.
Burası da Mimar Sinan.
Ay çok karanlık.
Evet, bakın. Mimar.
Baba. Poz veriyor.
Ama yüzler çok iyi yapılmamış mı?
Anne bak poz veriyor.
Oraya geçme.
Anne bak poz veriyor.
Baksanıza. İnanılmaz güzel.
Anne aynısını yapıyorum bak.
Oraya geçme, bu tarafa gel.
Aynısı.
Evet. Matrakçı Nasuh.
Aynısı.
Evet, matrak oyununu geliştirmiş arkadaşlar.
Uy.
Ve bu oyunda çok ustaymış.
Bak çok komik.
Yüzüne mi bakayım? Ha bu. Çünkü bu Köse İbrahim. Köse demek sakalı çıkmayan demek ya, sakalı bıyığı.
Çok komik. Ama orada e, orada sakalını gösteriyor.
Bunun sakalı bıyığı yok. Evet. Ya evet, bu resimde böyle yapmışlar ama köse demek sakalı bıyığı çıkmayan demek. Bakın. Bilim insanları. İbn el-Şatır, el-İdrisi, İbn el-Heysem, Takiyüddin el-Raşid. Böyle. Bu da Hüseyin Rıfkı Tamani'ymiş.
Orada anne sen anne sen nasıl? Hadi geri okusana şurayı.
Hangisini?
Şurayı.
İbn el-Heysem, Takiyüddin el-Raşid.
Ay ne güzel okuyor.
Ay ne güzel okuyun ya.
Ben adamı güvendim.
Atatürk'e benziyor.
Bu biraz
<laughs> Arkadaşlar böyle dönüyor, dönüyor, dönüyor. Hepsinin içinde büyük Türk alimleri var.
Aa burası ne? Aa bakın.
Oo, şuraya bakın.
Oo.
Biz hızlıca oraya da gidelim. Evet.
En baştan Metehan, Büyük Hun İmparatoru, Tanahan, Batı Hun İmparatoru, Atilla Han, Avrupa Hun İmparatoru,
Kuruluş. Akşuharhan, Bilge Kağan.
Hun İmparatorluğu, Hı hı.
Bayan Kağan mı? Nazar Kağan.
Selçuk Bey. Selçuk Bey.
Evet. Büyük Selçuklu İmparatoru.
Ay benim canım babam.
Osman Gazi Osmanlı İmparatoru.
Osman Gazi.
Bilge Kağan,
Evet.
Baba Selçuk Bey var.
Selçuk,
Selçuk Bey.
Naz.
Kültigin yazıtıymış. Şurada Bilge Kağan yazıtı arkadaşlar. Yazıtlar. Doğu cephesi, Güney cephesi.
Ayaz dön.
Cepheleri farklı.
Ayaz.
Sonra yaparız arkadaşlar.
Ayaz.
Arkadaşlar biz fotoğraf çekiniyoruz.
Ayaz.
Bakın çevirileri var.
Bakma. Naz.
Tunyukuk.
Naz. Çekiyorum.
Arkadaşlar biz fotoğraf çekiniyoruz.
Naz bana bak.
Nasıl koş? Şeyini kaçıracağız. Koş koş koş.
Nerede?
Şurada şurada. Tren orada. Burada, oradan değil buradan. Ayaz gel oğlum. Şimdi trene gidiyoruz arkadaşlar. Saat üç treninden ineceğiz. Bakın. Tren şurada bizi bekliyor. Evet. Evet evet. Evet trene gidiyoruz. Hepimiz bineceğiz.
Arkadaşlar şimdi trene bindik. Hmm, harika, harikalar diyarına gidiyoruz. Yani kuleye gidiyoruz. Ne denilir anne? Evet, masal şatosuna gidiyoruz.
Oturacağız bak bak.
Merhaba. <laughs> Burada babam. Burada abim.
Hı. Evet şimdi gidiyoruz.
Sare gidiyoruz.
Çok korkunç.
Hayır, çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel.
Aa, çok güzelmiş.
Anne yoksa orada gemi diyoruz. Anne orada gemi de var.
Evet.
Aşkım internet bağlantısı gitti. Ne yapacağım? Ağlama hemen. Kapatın. Anne internet bağlantısı bağlantısı.
Tutsun tutsun.
Böyle bir köy gören var mı ya? Böyle bir köy.
Köy mü?
Aha.
Eh, park.
Köy yok. Hayır, köyden buraya kadar geliyoruz ya yani. Anne, anne bunu bilmek istiyorum. Anne, anne, ya anne istiyorum. Bir şey varsa bakacağım. Her yeri çok güzel.
Sare. Sare. Buradayım, buradayım. Merhaba. <laughs> Yapay tünel arkadaşlar. Evet, yapay tünelden geçtik. Naz şundan kaymaya gidiyor arkadaşlar. Bakın şurada gidiyor. Bekleyelim. Şimdi çekeceğiz. Ben de şuradan çekeyim. Bakalım. Bekleyelim Naz'ı. Ayaz'ı gördüm. Naz da hemen arkasında.
Burada yavaşlatıyor.
Ayaz bekle. Ha gel.
Ayaz geliyor, Ayaz geliyor. <laughs> Naz. <laughs> Nereye Sare? Salıncağa gidiyor, salıncağa gidiyor bak. <laughs> Sare, salıncağa mı gidiyorsun? Top top gel, topu gel. Gel salıncağa gidelim gel.
Vur hadi. Vur. At bana hadi.
Aferin.
Hadi ayağını vur.
<laughs> Sare vuracaksın mı?
Hadi vur buraya.
Yok. <laughs> Şımardı. Hadi gel.
Vuracak mı?
Hop. <laughs>
Hadi at buraya. At. Hadi gel. At buraya hadi.
Hadi Sare gel salıncağa binelim. Sare gel. Sare gel.
Aferin.
Gel salıncağa binelim gel.
Arkadaşlar biz e, masal şatosuna geldik. Ama yani şato gibi çok güzel. Bir de anne bu, buraya e, ne zaman gelinir söyleyeyim mi?
Yazın.
Hayır. Akşam. Akşam.
Evet, akşam ışıklandırıyorlardır burayı.
Evet, çok güzel oldu.
Daha da güzel oluyordur bence. Şimdi içine gireceğiz.
Çok da güzel değil mi yani?
Evet. Çok güzel. Normalde bu surda su kayağı da yapılıyormuş. Ama şu an kış olduğu için yapılmıyor. Sare. Merhaba Sare.
Arkadaşlar şaka maka gerçekten yapmışlar.
Evet. Hadi bu da gemi müzesi miydi?
Gerçekten. Anne ben korkarım buraya biraz.
Hmm.
Ay çok tatlı.
Hadi geç. Aa, bakın. Merhaba. Hadi bakalım. Girelim.
Oo. Anne bak bomba.
Babaannemin evi gibi papyon.
Evet. Bakın bombalar.
Evet.
Bak
Küçük bir sandal var.
Buna oturabiliyorum.
Oturma tabii, kırılabilir.
Tabii.
Gel. İçeri girelim.
Bence alta girelim. Dur burada ne var?
Evet. Geminin içi. Çok güzel, şuraya bak.
Aa, dur aşağı bakalım. Aşağı.
Sonra gel önce buraya.
Merdivenler.
Anne bakın.
Nereden ne gidiyorsun?
Naz gel.
Baksanıza eski. Eski bayrak.
Oo.
Bayrak değil mi? <laughs>
Köpeğe bak.
O gerçek papağan değil bu arada söyleyeyim.
Çok tatlı köpek.
Sın.
Anne baksana arkaya.
Anne çok güzel arkadaşlar. Burada ne?
Hadi bir de alt kata gidelim. Şurada ne var? O ne?
Hı?
He, papağanlar.
Ha.
Evet baba.
Kuşlar.
Aslında o da gerçek değil.
Ay o nasıl bir sandalye be? Köpeğe bak anne.
Çok güzel değil mi?
Evet papağan.
Bayrağı da güzel.
Hı?
Bir bayrağı da göstersene bak. Ay bayrak diyorum ya Allah'ım.
Bayrak değil, harita.
Hadi
Bizim,
Evet.
yapalım.
bizim orada. Şimdi aşağı gidiyor.
Türkiye haritası. Eski Türkiye haritası. Devam. Aşağı iniyoruz.
Oraya anne diyor ki merdivenlerden iniş ve çıkışları çıkış
Dikkatli olun. Çünkü çok dik.
İnce.
çıkışlarda dikkat ediniz. Ee, ben, bence çok ince.
Ben dikkat edeyim yoksa düşerim. Ay şuraya bakın.
Oo, ne?
Çok dik.
Ya ben gideceğim oraya.
Oturmayın. Aa, burada uyuyorlarmış işte. Arkadaşlar.
Çok güzel.
Bakar mısınız?
Balık. Balık. O ne?
Aa, çok güzel.
Aa, onlar ne? Horoz.
Sanki denizin altında gidiyormuşsunuz gibi yapmışlar.
Evet bakın.
Bakın horozlara. Evet, çok güzel.
Aa, orada bir tane
Evet.
O ne?
Yataklar.
Ne?
Hı?
Ne var?
Gel.
Allah.
Bakalım. Oo. Yiyecekleri nasıl sakladıklarını gösteriyor bakın. Yapay <laughs> yiyecekler koymuşlar.
Allah. Yengeç.
Karnabahar var hem de en sevdiğim.
Bakın.
Kiraz var mı? Kiraz yok.
Burası zindan mı acaba? Zindan gibi yapmışlar değil mi?
Aa evet zindan.
Evet, çok güzel. Yalnız burada da bir insan kafaları yapmışlar.
Gerçekten ki. Anne burada bir şey var.
Şuralara bakın.
Onlar benim ürpertiyor.
Aa. Ürpertiyor mu? Aa, şunlara bakın. Çok güzelmiş.
Yine aynı şey.
Demek ki burada yemek pişiriyorlar mesela, öyle düşün. Burada ocaklar var.
Anne gel. Anne gel. Orada anne ben biraz korkmaya başladım. Orada neden bir tane daha kapı var?
E burası sanki zindan gibi.
Ay iskelet. Anne iskelet kapısı var.
Aa, iskelet var bakın. Burası zindan.
Anne iskelet kapısı var.
Evet.
Öldürmüşler vallahi.
Ay.
Tövbe tövbe.
Niye bu arada? Bakın burada oturuyorlar böyle.
Ben bu
Bunlar oturuyorlar. Burada yiyeceklerini yiyorlar.
Ve hem de
Yemek masaları.
alkol istiyorlar.
bira.
Ay <laughs> olabilir. Burada sandık var. Çok güzel.
Anne ben korkmaya başladım nedense.
Burası çok güzel değil mi yataklar?
Evet ya. Ben bir gemide ol olsam burada hep yatmak isterim.
Harika. Hadi çıkalım bakalım.
Ve dikkatli dikkat.
Çok güzel.
Çünkü çok ince ince.
Dikkatli çıkın. Hadi bir de yukarı çıkalım.
Merak ediyorum da çok
Aha burada bir denizci var. Merhaba denizci. Ah.
Döndürülüyor mu?
Yok.
Yok, döndürülmüyor.
Oh, kafamı vurdum arkadaşlar.
Yoksa giderdik abi.
Allah'ım.
Abi döndürürsek giderdik.
Merhaba.
Değil mi anne?
Buradan.
Döndürürsek giderdik.
Evet. Ağır onlar. Değil mi? Hadi gelin. Karşı tarafa gidelim bir de.
Yo abi. Oo, yok bu atmış şeyleri.
Ne?
Oy.
Evet.
Merdiven inemiyorum ben tabii.
Arabama bindim.
Anam. Bunlar neymiş şöyle?
O kılıçaya bak yok.
Hmm. İçeride ne var? Burası gizli. Çocuklar hadi gelin. Evet. Güverteye çıkıyoruz. Ha, çok güzel. Merhaba.
Geldik. Biz buraya bakmadık.
Gelin.
Kafamı çarpmak.
Gel Naz. Çok güzel.
Burada bir kuş vardı ya. Nerede? Her şey kendine hala konuşuyor. Bakıyor da.
Bakın. Hadi çıkalım.
Babam nerede?
Gezdik bile. Babamız bize hala masal şatosu için bilet alma kuyruğunda.
Hayır.
Sonra masal şatosunu gezeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Hem de biliyor musunuz? O şato var ya. Anne.
Evet.
Hani orası var ya. Aslında orası
Abi bak.
şu yüksek yerler var ya.
Evet. Hı hı. Şatolar. Oraya gir, giriş yasak, gel.
Evet işte işte onların birleşimi. Galata Kulesi var.
Ha.
Sonra Ulu Cami vardı galiba, hatırlamıyorum.
Bak.
Hayır, orası personel için, gelin.
Hayır bakıyorum.
Evet arkadaşlar, bitti. Burası da böyleydi. Şimdi çıkıyoruz. Savaş gemisi.
Ve bu
Bu bir savaş gemisiydi.
sen de bakın. Hala kendi temizliyor.
Hava soğuk ve yağmurlu olduğu için şeyleri, üstleri örtmüşler. Normalde üstünü açıyorlar. Çıkalım. Gelin.
Gelin gelin. Hoppala hoppala hoppala.
Naz, buradan çıkıyoruz. Naz gel. Naz gel. Evet Naz. Biletimizi aldık.
Geldi.
Şimdi giriyoruz.
Bize onlardan
Çok güzel.
bize onlardan
Biliyor musunuz bu şato aslında birçok başka illerdeki
Bu ücretli arkadaşlar. Ee, demin şey de ücretliydi. Savaş gemisi ücretliydi.
Evet.
Bakın.
Giriş kapısı çıkış.
Burası giriş. Haydi girelim bakalım.
biliyor
Aa, çok güzel.
Alice Harikalar Diyarında.
Bakın üç boyutlu masallar.
Kırmızı başlıklı kız.
Fareli köyü kahvaltıcısı.
Komple çekilelim.
Aa, bakın masal şatosunun.
Kapıdan gir.
Çizmeli ki çok severim. Bu ne? Peter Pan. Ay bak bunlar çok korkunç değil mi?
Aa, Sare.
Harley Quinn. Ay yok şey. Bremen mızıkacıları.
Ali Baba ve
Evet bakın. Çok güzel. Burası gizemli yolculukmuş. Aa, şuraya girelim mi?
Kufiye.
Goofy.
Kufiye.
Evet. Bakın.
Aa, bu ne?
Hareketli bu kesin. Aa, çok güzel.
Hareket
Merhaba. Aha.
Dur diyeceğim anne. Oraya bak. Oo, tabii tabii.
Git git git.
Anne. Anne. Baba.
Vay, çok güzel. Aa, Rapunzel mi bu?
Evet.
Aa, çok tatlı.
Bak pataklıyor cadıyı. Pataklı, pataklıyor cadıyı. Cadıyı pataklıyor.
<laughs>
Aa anne bak saçını bak ne yapmış. Saçını oturarak yap. Anne bak. Anne.
At.
Adalet Kulesi.
Dışarıdaki kuleler.
Ne kulesi anne?
Bu da Adalet Kulesi'ymiş.
Burgulu Kulesi.
Burgulu Kulesi. Bu ne? Yivli Kule.
Çay Kulesi.
He, şey.
Çay. Çay Kulesi.
Hmm, ben de söylemiyorum şu an. Ulu Kule.
Dizisi.
Uğurlu Kule.
Şahmeran.
Şahmeran Ayaz.
Bu Cinderella Kulesi'ymiş.
Ayaz. Şahmeran. Gelin Ayaz.
Ay bak çok çok şanslılar.
Hı? <laughs> Hı.
Çok şanslı.
Sallanıyor.
Sallanıyor mu? <laughs> Çok güzelmiş. Şuraya bakar mısınız?
Şurada.
Kitaplar.
Oo, yalancının mumu.
<laughs> Merhaba. Sihirli fasulye grubuymuş.
Bu ne? Ay çok garip.
Bunları yapmışlar bence.
Ay bak ben çok garip.
Sergi bu.
Güzel.
Çocuk Akademisi sergi sergileri.
Ya çok güzel.
Bunları yapmışlar.
Ben de.
Oo, bakın.
Kim yapmış bunu? Çok güzel yapmışlar. Aa.
Aşkım tutman lazım.
Tamam. Burası da böyle. Evet, tepeye çıktık. Arkadaşlar <laughs> ön kısım, şuradan bilet almıştık.
Düşündüğümden daha da fazla.
Nasıl bakacaksın aşkım? Evet. Merhaba Pinokyo. Burnuna bakın arkadaşlar. Şu da Geppetto. Hmm.
Arkadaşlar bugün videomuz bitti. Başka videoda. O zaman bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.